Barışın inşası, Kürt sorununun barış içinde demokratik ve eşitlikçi çözümüne doğru bir yol açılması için bugün önünde olduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden 3 somut talepte bulunuyoruz. Bu taleplerin karşılanması bir lütuf değil, demokratik bir zorunluluktur. 1. Siyaset suç olmaktan çıksın. Buna zemin sağlayan terörle mücadele kanunu gibi kanunlar kaldırılsın. Hasta tutsaklar başta olmak üzere siyasi mahpuslar serbest bırakılsın. Bugün Türkiye'de suçu iktidarın çıkarı ekseninde tanımlayan bir hukuk düzeni var. Bu gerçek bir hukuk düzeni de değil. Siyasi sadakate göre işleyen bir ceza rejimi. Bu koşullar altında barışı konuşmak, barışı istemek, barış için çaba göstermek bugün değilse yarın suç olabilir. Çünkü dün barış için mücadele eden arkadaşlarımız bugün cezaevinde ya da yargılanıyorlar. Savaş son bulsun demek, hatta yaşananın adına savaş demek bile iktidarın o anki yaklaşımına bağlı olarak terör propagandası sayılabiliyor mu? Sayılabiliyor. Terörle mücadele kanunu tam da bugün bunun aracı. Bir yandan süreç yürüten iktidar, öte yandan Kürtlerin belediye meclisinde temsil edilmesi diye bir suç uydurabiliyor ya. İşte biz bu yüzden silahlar değil siyaset konuşacak deniyorsa siyaset suç olmaktan çıkmalı diyoruz.
Em daxwaza xwe ya aştiyê ne tenê li Tirkiyeyê bi sînordar dibînin. Em vê wek helwesteke li dijî polîtîkayên şer ên herêmî, destêwerdanên emperyalîst û rejîmên bi otorîte dinirxînin. Her wiha em diyar dikin ku divê li dijî rêveberiyên wek rejîma melayan ê ku mafê jiyanê nadin Kurdan, jinan û LGBT'yan bê sekinandin. Em di navbera komkujiyên Kurd, Elewî, Êzîdiyan û jenosîda li Xazzeyê de pêwendiyekê datînin. Em dibînin ku polîtîkayên zextê yên wekî qeyûm û girtîgehan ku dewletê li ser Pirsgirêka Kurd pêş xistibûn îro hatine berfirehkirin. Her roj em rastî kiryarên wekî operasyonên nû, binçavkirinan, ragihandina şaredariyan wek eniyên ku divê bên fetihkirin, qedexekirina kolanan û heta girtina wan kesên ku îhtimala beşdarbûna wan di meşên rûmetê de heye tên. Em silavên xwe ji bo berxwedanên Akbelenê, jîngeparêzan û gundiyan re dişînin. Em dizanin ku têkoşînên me bi hev re girêdayî ne û ew sermiyandarên ku ji kanzeyan qezenç dikin, ji bazirganiya şer ji sûdê jî werdigirin. Em dizanin ku divê em têkoşîna aştiyê bidin. Ji ber vê yekê sê daxwazên me yên şênber ji Parlamentoya Mezin a Tirkiyeyê hene. Em daxwazê xwe daxwaz ne ku xêr û lütf ev daxwaz ne xêr û lütf in. Lê pêwîstiyeke demokratîk in.
Yaşamını yitiren 12 güvenlik görevlisi asker için buradan başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Analarına, sevenlerine sabırlar diliyoruz. Biz ama artık cenaze taşımak ve yas kurmak istemiyoruz. Biz artık bu ülkede barış halayları kurmak istiyoruz. Yan yana, eşit ve kardeşçe yaşayabiliriz. Bunun imkanları var. Bunun imkanlarını yasalarla açığa çıkarma sorumluluğu da meclistedir. Bugün başlayan bir süreç var. Tek taraflı olarak PKK kendisini feshetme ve silahları bırakma kararı aldı. Bunun gereklerini de adım adım yerine getiriyor. Meclisin de hepimizi, bu halkı, evlatlarını yitirmiş anaları da temsil eden meclisin de sorumluluk alması, bir an önce silahların devreden çıkması için gerekli olan yasal düzenlemeleri yapması gerekiyor. Bu yasal düzenlemeler hepimize özgürlük alanı açacaktır. Biz özgürlük yasaları çıksın. Biraz önce burada kadın arkadaşlarımız da ifade etti. Siyaset suç olamaz. Demokratik siyasetin önünü açalım diyoruz. O zaman demokratik siyaset özgürlükle yürütülebilir. Meclisin tüm cezaevindekilerin, dağdakilerin, yurt dışına gitmek zorunda olanların, her Herkesin gelip demokratik siyasete katılabilmesinin önünü açacak yasal düzenlemeleri yapma sorumluluğu vardır. Çünkü biz barışı bir gün değil, bir ay değil, birkaç ay değil, ömür boyu yaşamak istiyoruz. Çünkü biz kalıcı barışı inşa etmek istiyoruz. Çünkü biz bu barış yolundan artık dönülmesin, toplumsal barışın tüm köprüleri gönülden gönüle kurulsun istiyoruz. Biz kadınlar,
Hayır, barış hemen şimdi.
Efendim abla? İşteyim. İşteyim, işteyim.
Biz kadınlar biliyoruz çok büyük özgürlük ve demokrasi sorunlarımız var.
Ama yok, ben yarın 4 gün boyunca evde değilim ya. Ramazan bindirir olmazsa ya.
Bunların hepsini bir anda çözemeyeceğimizi de biliyoruz.
Akşam bindirebilirim şimdi.
Demokrasi bir mücadele yolculuğudur.
Neyse ben şu an işteyim de siz halledin, ben ararsınız.
Her zaman egemen olmak isteyen, otoriter rejimler kurmak isteyenler çıkabilir.
Sen evde misin, işte misin?
O nedenle biz diyoruz ki demokrasi mücadelesi bizim için ilkeseldir, vazgeçilmezdir ve sürekli sürdürülmesi gereken, yürünmesi gereken bir yoldur.
Tamam biliyorum. Erkekler bize geldi, kadınlar orada kaldı ya. Tamam size gelsin. Ramazan de sıkıntı olmasın şimdi. Akşam da gidecekse gitsin ya da yarın gitsin.
Ama acil ihtiyacımız bir an önce, hemen, geciktirmeden savaş politikalarını artık gündemimizden çıkartacak, kalıcı barışa giden yolun önünü açacak yasal düzenlemelerin yapılmasıdır.
Az. Ben 11 gibi geldim. Ramazan nerede ya? 9 gibi bırakabiliriz. O 11 arabası al ki geç gitsin oraya. Sabah olsun yani saat.